Herkese merhaba, ben Şenol. Bu video ile sizlere Excel ile organizasyon şeması nasıl yapılır öğretmeye çalışacağım. Organizasyon şeması en üst yöneticiden başlayarak hiyerarşik bir yapı ile kimin kime bağlı çalıştığını gösteren şematik görsel şekillerdir. Bir diğer ifade ile stratejik yönetim dahilinde organizasyondaki hiyerarşik yapının ve ilişki zincirinin bir bütün olarak haritalandırılmasıdır. Organizasyonlar yatay veya dikey olmaktadır. Bu durum ilgili işletmenin yönetim prensiplerine bağlı olarak değişkenlik göstermektedir. Organizasyon şemasındaki hiyerarşik yapıda çalışanların isimleri, ünvanları, departmanları, kurum içi ilişki ve bağlantıları ve istenirse fotoğrafları bulunur. Benim örnek olarak hazırladığım organizasyon şemasında bir genel müdür, genel müdür yardımcısı, bunlara bağlı departman müdürleri ve bu müdürlerin ekipleri görülüyor. Hiyerarşik düzeni ben iki farklı şekilde görselleştirdim. Bunlardan birincisi, şurayı açayım. Şu şekilde, şunu da kenara çekelim. Burada normal düz sıralama şeklinde yazdım. Yan tarafa boşluklar bıraktım. Onun yanında da birleştirdim. Bunları birleştirdim. Yani A ve B sütununu birleştirdim. Şöyle. Genel müdürde boşluk yok. Genel müdür yardımcısında bir tane. Üretim müdüründe iki tane. Ya bunu kendiniz istediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. İstediğiniz kadar boşluk, istediğiniz hiyerarşiye göre yapabilirsiniz. İkincisi ise şu şekilde, sayfa üçte yapmıştım ben bunu. Şu şekilde yaptım. Her birini hiyerarşik düzene göre belli sütunlara koydum. Genel müdür A sütununda, genel müdür yardımcısı B sütununda, departman müdürleri C sütunu, üretim şefleri D sütunu ve bunlara bağlı ekiplerde E sütununda. Siz bunu istediğiniz şekilde görselleştirebilirsiniz. Bu ne işimize yarıyor? Organizasyon şemasını hazırlarken işimizi kolaylaştırıyor. Şimdi yapım aşamasına geçip bunu daha net bir şekilde görebiliriz. Bunun için ben şurayı alıyorum. Siz de bu şekilde hazırlayıp uygulamaya geçebilirsiniz. Ve bunu sayfa ikide şu alana yapıştırıyorum. Şöyle açtırıyorum ve burayı sütun genişliğini iki yapacağım. Bu örnekte şuraya bir tane ilave yapmak istiyorum. Ekle diyorum ve şuraya bir tane daha genel müdür yardımcısı ekleyeceğim. Şuraya. Ve şunları kopyalıyorum. Buradan ekleye gelip şuradan ise Smart Art grafiği seç diyorum ve buradan da hiyerarşiyi seçiyorum. Buradan istediğiniz bir tanesini seçebilirsiniz. Ben şimdi bunu seçeceğim. Daha sonra diğerlerine bir bakarız. Tamam diyorum. Şuradaki yan taraftaki oku tıklıyorum ve şunları kontrol A ile seçip siliyorum. Bu kopyaladığım alanı buraya yapıştırıyorum.
Ve bu şekilde düz ve kesikli bir çizgi gibi organizasyon şemamız oluşuyor. Şimdi bunları düzenleyeceğiz. Şunu şöyle şu tarafa alalım. Genel müdür yardımcısının önüne gidiyorum ve tabla bir kez sağ tarafa kaydırıyorum. Üretim müdürüne gidiyorum ve iki kez tabla sağ tarafa kaydırıyorum. Hiyerarşiyi burada sağlamış oluyorum. Üretim şefine tıklıyorum ve üretim müdürünün altına bu şekilde hiyerarşiyi sağlayacak şekilde kaydırıyorum. Vardiya sorumlusunu aynı şekilde üretim şefinin altında olacak şekilde kaydırıyorum. Hat sorumlusu ve vardiya sorumlusunu aynı şekilde yapıyorum. Planlama müdürünü iki tane tıklayıp şurada üretim müdürüyle aynı seviyeye getiriyorum. Planlama şefini planlama müdürünün altına, üretim planlama uzmanını planlama şefinin altına, aynı şekilde malzeme planlama uzmanını da kalite müdürü, bu şekilde organizasyon şemamızı ayarlıyorum. Şuradaki hiyerarşiye göre. Evet, organizasyon şemamızın ayarlaması bitti. Şunu kapatabilirim. Şuradan görünüme geleyim ve şunu kılavuz çizgilerini kaldıralım. Şunu da büyütelim biraz. Escape tuşuyla kopyalamayı durdurdum. Buradaki organizasyon şeması örnek verdiğim organizasyon şemasına benzemiyor. Çünkü burada iki tane genel müdür yardımcısı var ve ona bağlı departman müdürleri var. Şimdi ben organizasyon şemasına bir bakmak istiyorum, tasarım kısmına. Buradan istediğiniz bir taneyi değiştirebilirsiniz. Sırasıyla bir bakalım. Bu şekilde olabilir. Siz hangisini istiyorsanız onu yapabilirsiniz.
Ben yine buna döneceğim. Buradan rengini değiştirebilirsiniz. İstediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Ben bu sefer şunu yapacağım. Buradan da istediğiniz formata döndürebilirsiniz. Ben geçen sefer şunu yapmıştım. Şimdi şu olabilir. Şu kalsın. Buradan grafiği sıfırlayabilirsiniz. Geri alabilirsiniz bütün yaptıklarınızı. Şuradan ise şekillere döndürebilirsiniz. Yani grafiği grafikten kurtarıp sadece şekillere çevirebilirsiniz şu şekilde. Ben geri alıyorum. Biçim ise istediğiniz şekilde biçimlendirebilirsiniz buradan. Organizasyon şeması ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı ve yeni videolarımdan haberdar olmanız için de bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.